Seslenip tepkileri arttı. Onların diğer tarafa geçmemesi işte burada arada bir tel örgü bulunuyor. Belki kamera açısı uygun olmadığı için anlaşılamıyor ama şu anda bir yaralı daha çıkartıldı hemen sol tarafta. O da şu an hareketlilik devam ediyor. İşte gördüğünüz gibi polis ve jandarma bir yandan mahkumlar onlara taşlarla ve sopalarla saldırıyor. Aradaki tel örgüleri aşıp heyecanlı dakikalar burada yaşanmaya devam ediyor. Burada saat 18'de her şey değişmişti. İşte görüyorsunuz son hali. İçerideki mahkumlar gördüğünüz gibi polise ve askerlere içeride ellerine ne geçirirlerse fırlatmaya başladılar. Olaylar devam ediyor.
Vur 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 vur.
İşte görüyorsunuz kendini korumak isteyen asker ve polis asker ateş açarak kendini korumaya çalışıyor. Silah sesleri yükseliyor gördüğünüz gibi.
Yat yere, yat yere. Süper al.
Eğil o kadar bu eğil.
Yere yatın, yere yatın. Hayır abi ya, gel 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 gel.
Eğil, kimse kalkmasın ayağa.
Yere yatın. Gel buradan, gel buradan al, gel buradan al, gel buradan benim yerime gel.
İçeride kimse var mı içeride?
Tamam sen evet et abi. Tamam sizde de abi.
Oğlu xəlli mi arıyorsan xəl abi kira?
Allah görünmüyor ama duman var abi. Tamam.